Şimdi bir de sen bana el salla. Canlı yayındasın. <laughs> Kaçtım. Nasıl? Var mı bir şey? Bak şurada bile çalışabilirsin muhtemelen.
Nasıl anlamadım?
Şurada bile çalışabilirsin muhtemelen.
Tabii canım, her yerde.
Hmm.
Çok güzel. Sadece suya çok yaklaşmak istemiyorum çünkü timsah yok.
Timsah yok. Gel bu tarafa da bakalım. Evet, Ubud'un merkezinde bir...
Ya burada yaşayan çok fazla bayağı dört ayaklı canlı falan var büyük ihtimalle. Yollar yapmışlar kendilerine şeyden. Çalılar arasından falan.
Gerçekten mi?
Yani bir şeyden sürekli geçiyor buradan geçiyor.
Adamlar yani güzel yaşıyor işte, ne yapacaksın?
Ama insan olamaz hani şey.
Güzel yaşıyorlar. Nasıl? Nehrin kenarında.
Harika.
Baksana. Yapıları bir de adamların o kadar güzel ki.
Buraya şu hosteldeki arkadaşımı getireceğim kesin. O yogacı böyle yerler arıyor. Dedim gel bayılırsın buraya getireyim.
Hem de ablam görseymiş burayı bayılırmış. Bir de merdivenler çok şey olmasa.
Değil mi?
Hem sen beni yürüyüş diye getirmiştin. Merdiven yoktu bu işin içinde.
Ben seni yürüyüşe... Sen bizi motorla getirdin ya, şimdi acısını böyle çıkar. Bir şekilde yorulacaksın. <laughs> Bak mesela bu evde değil.
Bu ev değil.
Değil mi? <laughs> Dünkü ateş dansı var ya. Ben o rüyamda gördüm ha gece.
Şaka.
<laughs> Yemin ederim. Nasıl içime işledi ya?
Şu tarafa gidelim mi?
Aynen burası. O geldiğimiz yerden.
Evet. Bali'den selamlar. Ubud'un merkezinde. Oha, bir dakika. Aşağısı görünüyor mu? Acayip yüksek.
Aşırı tabii canım. Aa şuradan gözükür bak.
Nereden? Şuradan bakalım.
Ubud'un kalbinde çok güzel bir yürüyüş alanı bulduk.
Ama oğlum
Bakayım.
uçuşan kelebeklere bak.
Nerede görün kelebek?
Aşırı büyükler.
Aa, okey, tamam, şeyin kenarında.
He. Ulan
Burası böyle Ubud'un merkezinde çok keyifli bir yürüyüş alanı. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Ne diyorsun?
ben bu şoku atlatayım söyleyeyim.
<laughs> Şuradan muhtemelen gene geldiğimiz yere gidiyor.
Bunlar Bali'ye gelmeden önce hep görmeyi hayal ettiğim şeyler. Böyle manzara.
Şimdi Bali'ye geldin, artık canlısını görün.
Aynen artık canlı görüyorum.
Bir de buraya yürüme mesafesindesin.
Bir de o kadar çöp atmasalarmış dedim işte.
O da iki ayaklılardan geliyor işte.
Aynen iki ayaklı hayvanlardan.
Dört ayaklı yapmıyor onu. Doğru gidiyoruz değil mi? Heh, evet.
Hı hı.
Size biraz Bali sabahlarını izleteyim dedim.
Bu aynı.
Bizim burada şu an gerçi sabah da değil, 12.
Aynı tapınak.
Aynı tapınak, evet. Şu tapınağın güzelliğine bakar mısın? Kaç kat çıkmışlar.
Ama ilk kez bu kadar yükseğini görüyorum.
Çok güzel yapmışlar. Kaça kat çıkmış bu?